Bu başarı sistemi sizin bunu %100 başarmanız gerektiği anlamına gelmiyor, ben %1'ini bile başarabilirsem yeterlidir. Merhaba. Geçmişte birçok erkek imparatorluk ustası olan Lee Deok-woo, sizlere selamlarımı sunuyorum. Geçen imparatorluk sınıfında neden başaramazsanız bunun bir mucize olacağını hatırlamanız gerektiğini söylemiştim. Peki, o zaman bugün sizlere kısa sürede nasıl daha verimli bir şekilde başarılı olabileceğinizden bahsedeceğim. Ben iyi bir ağaç olursam, iyi meyveler zaten kendiliğinden ortaya çıkar. O halde iyi bir ağaç olmak için ne yapmanız gerektiğini bilmeniz yeterli olacaktır. Evet, iyi bir ağaç olmak istiyorsak, ilk olarak doğru bir tutuma sahip olmalıyız, ikinci olarak ise sisteme entegre olmalıyız. Buradaki entegre olmak ifadesi, elektrik fişini tam olarak priz takmadığımızda elektrik gelmemesi gibi, sisteme tamamen bağlanıp aynen uygulamamız gerektiği anlamına geliyor. Benim en çok saygı duyduğum kişi Baek Bon Kimgu hocamızdır. Onun hayat mottosu, karlarla kaplı bir yolda rastgele yürüme şeklindedir. Çünkü arkamdan gelenler benim yüzümden yanlış adım atabilirler. Yani benim nasıl davrandığım o kadar önemlidir. O zaman iyi liderlik, iyi bir takipçiliktir. İyi bir lider, iyi bir şekilde başkalarını takip edebilen kişidir. Yani bazı şeyleri yapıp bazılarını yapmamak asla kabul edilemez. Neden? Çünkü bu sadece benimle bitmiyor, tüm ekibim de aynı şekilde davranıyor. Sonuç olarak sistemin bir büyüteç gibi olduğunu düşünüyorum. Ama sisteme uygun hareket etmezsem ben bir çukur merceğe dönüşüyorum. Başarılı olanla başarısız olan arasındaki fark tam olarak budur. Atomy'ye harcadığım zaman ve emek bir büyüteç gibi birikiyor mu yoksa dağılıyor mu? İşte fark burada. Bu yüzden sizlerin de bu sisteme uygun şekilde hareket etmeye yönelik bir çaba göstermesi yeterli olacağını bilmenizi isterim ve bunu dikkate alarak dinlemenizi rica ediyorum. Tutum her şeydir. Tutumunuz her şeyi belirler. İlk tutumumuz diyor. Biz bağımsız bir kendi işimizin sahibiyiz. Yani sponsora güvenerek başarılı olmaya çalışmayalım. Öncü olalım, örnek olalım demek bu. İkinci olarak başarıya olan inancınızın büyüklüğü, ekibinizin büyüklüğünü belirler. Yani neden sorusunu sadece aklımla değil, kalbimle de kabul edersem, hedefim 100 bin, 500 bin lira değil, 5 milyon, 10 milyon olur. İnancım ne kadar yüksekse, ekibim de o kadar büyür. Üçüncü olarak kesinlikle pozitif olmak. Şirketin ürünleri ve ödül planı. Sponsorunuz veya partneriniz hakkında asla olumsuz bir şey söylemek ya da düşünmek sadece sizi değil, tüm ekibinizi mahveder.
Dördüncüsü ise azim. Çevremizdeki reddedilmelerle dolu bir mayın tarlasından sürekli geçmek ya da o mayınlara basmak zorundayız. O anlarda başarısız olmanızın sebebi yere düşmeniz değil, tekrar ayağa kalkmamanızdır. Bunu mutlaka aklınızda tutun ve başarılı olana kadar azimle tekrar ayağa kalkmaya devam edin. Ayağa kalkmaya devam edin ve beşincisi ise tutku. Tutkulu bir insan olmanın bir sırrı var. Tutkuluymuş gibi davranırsanız olur. Tutkuluymuş gibi davranmaya devam ederseniz tutkulu olursunuz. Altıncısı da benzer, Bulgang Band Bulger. Kendimizi bu işe adamanız gerekiyor. Ben deli değilsem partnerim nasıl deli olabilir? En sonunda delirdiğimde kitlesel delilik meydana gelir. Ama ben deli değilim. O zaman sana sadece deli taklidi yapmak kalır. Yedincisi ise bir hedefiniz olmalı. Hedef koyup o hedefe ulaşan kişiye biz profesyonel diyoruz. Profesyonelin zıttı, hedefi olmayan kişi değil, esirdir. Esir. Bir gün olur diye çalışıp duran insanlar. Siz öyle bir esir olmayın, profesyonel olun. Sekizincisi ise learning by doing, yani yaparak öğrenmek. Hareket ederek öğrenirim. Yani bizim sadece 3 şey söylememiz yeterli. Yaz, öğren, dene. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Başta yabancı ve garip gelse de sürekli tekrar edince uzman oluyorsun ve uzman olunca iş bitiyor. Sürekli yapsam mı demeyin, yapın. Yanılırsanız yine öğrenmiş oluyorsunuz. Böyle yapmamak gerekiyor. Dokuzuncusu ise takım çalışmasıdır. Dünyaca ünlü başarı uzmanı John Maxwell, takım çalışmasının yanındaki kişinin başarısı olduğunu söylemiştir. Gerçekten çok etkilendim. Kardeşlerimiz için gerçekten birlikte çalışırsak, dünyanın en iyisi olmamız an meselesi diye düşünüyorum. Son olarak idam mahkumunun ruhuyla yapalım. İster 15 gün içinde satış temsilcisi olun, ister takım lideri olun ya da 10 tane tüketici kazanın, hangi hedefi koyarsanız koyun, eğer bunu başaramazsam idam edilsem de razıyım diye bir ruhla hareket ederseniz. Sadece bunu başarmak için çabalamanız bile partnerlerinizin bunu görüp size örnek almasına ve böyle harika bir tutumu yavaş yavaş benimsemelerine yol açacaktır. O zaman sizin ekibiniz gerçekten birlikte iyi birer ağaç olup, iyi meyvelerin kendiliğinden yetiştiği bir mucizeyi tadacaktır. Şimdi ikinci olarak sisteme bağlanın. Sistem, ağ pazarlamasının 60 yıllık tarihinde başarılı olanların izlediği yolu anlatır. Birincisi, başarıya giden 8 adım dediğimiz bir sistemdir. Hedef belirlemek, karar vermek, liste hazırlamak, davet etmek, işi anlatmak, reddedilmek, takip yapmak ve bu takip sırasında sponsorla görüşmek gibi işleri sürekli olarak tekrar tekrar yapıyorsun.
Sonra iletmek istediğin kişi tamam derse 8. adım olan kopyalama gerçekleşir. Sen de aynı şekilde yapacaksın. Bunu yapmak tam olarak kopyalamadır. Yani başarıya giden 8 adım su gibi akıp gitmeli. Ama burada en can sıkıcı bir nokta vardı. Atomy'ye yatırdığım tutku ve zamanı ölçemiyordum. Bu yüzden ortaya çıkan şey EKOA oldu. Ne kadar çaba harcadığımı kontrol edebileceğim bir yöntem olması gerektiğini düşündüm. Yani 8 davranışa bakarsak, birincisi her gün 15 dakika kitap oku. İkincisi her gün VOD izle. Üçüncüsü toplantılara katıl. Dördüncüsü ürünleri düzenli olarak kullan. Şimdi 1, 2, 3, 4 bunlarda zor bir şey var mı? Günde %1'ini kendine yatır demek bu. Bu çok kolay bir şey. Sadece zamanını yatırman yeterli. 2, 3, 4'ü yaptıktan sonra 5. olarak Show the Plan, iş planını anlatmak geliyor. Show the Plan sadece senin hissettiklerini ve gördüklerini anlatman demek. Atomy biliyor musun? Sadece bunu sormak bile yeterli. Sonuç önemli değil. Neden? Çünkü ben de yapsam mutlaka reddediliyorum. Bizim işimiz reddedilmekten kaçınmak değil, reddedilmeyi keyifle karşılamak. Yani her gün show the plan yaptın mı? Altıncı olarak da tüketiciye ürünü ulaştırdın mı? Bu önemli. Biz tüketiciye ürünü ulaştırdığımızda o kişi ürünü beğenip tekrar tekrar satın almaya başlıyor ve bir süre sonra vay bu kadar yapabiliyorsam ben de bu işi yapabilirim diyerek iş ortağına dönüşüyor. Yani tüketiciye ürün ulaştırmazsan iş ortağı da çıkmaz demek. O zaman yedinci adım ise danışmanlık. Şu anda bu işi doğru yapıyor muyum? Her zaman sponsordan danışmanlık ALV. Özellikle bu danışmanlık kısmında eğer üstünde hoşuna gitmeyen biri varsa, bizde ikili sistem olduğu için sponsor çok fazla olur. O sponsorlar arasından kendine örnek alabileceğin, rol model olacak bir mentor mutlaka seç ve o kişiyle yüz yüze görüşemiyorsan bile telefonla danışmanlık ALV. 8. adım ise güven inşa etmek. Güzel yüz, selamlaşma, iltifat ve BBVBL. Gülümsedim mi, selam verdim mi, insanlara iyi davrandım mı, iltifat ettim mi? Ayrıca bugün eleştiri, yargılama veya şikayet etmemeye çalıştım mı? Bunları kontrol et. Bu 8 maddeye bakınca aslında hiç de zor değil. Bu yüzden her gün bunları kontrol et ve sponsora gittiğinde mutlaka yanında götür. Sponsor bakar ve der ki, bu kişi shoulder planı yapamıyor mu? Neden böyle? Sormak. Eğer kişi içine kapanıksa onunla birlikte gider. Ama yine de olmuyorsa, shoulder planı kaydedip bana gönder der. Sonra dinler, eksik olan noktaları kontrol eder ve geri bildirim verir. Bunu bir seferde çözmek yerine dünden daha iyi bir yarın, geçen aydan daha iyi bir sonraki ay hedeflenir. Böylece her gün %1 gelişirsen 100 günde %100 olurum. Bu 200, 300 yüzde olunca istediğimiz dengeli hayata ulaşabiliriz.
Başarılı biri olarak birçok röportaj yapıyorum. O zaman mutlaka sorulan bir soru var. O da şu, en çok ne zaman zorlandınız? Ben de hemen şöyle cevap veriyorum, hiçbir zaman zorlanmadım. O zaman çoğu kişi, hadi canım öyle deme diyor. En azından bir kere olmuştur, değil mi diye soruyorlar. Sonra şöyle bir düşündüm, aslında zorlanmadığım bir gün bile olmamış. Ama hiç zorlandığımı söylediğim bir an olmadı. Bunu hiç düşünmedim bile. Demek ki o kadar çaresiz ve istekliymişim. Belki de başarımın sebebi bu istek ve çaresizlikti. Atomy işi, yeterince istekli ve sabırlı olan herkesin başarabileceği bir iştir. 1,5 yılı aşkın süredir devam eden bu pandemi döneminde Atomy gibi bir fırsata sahip olmamızın ne kadar değerli olduğunu bilemezsiniz. Sisteme uygun hareket etmek, başarı trenine binmekle aynıdır. Sadece siz değil, tüm partnerleriniz de bu trene binerse, er ya da geç başarı istasyonuna varırsınız. Bu ne kadar keyifli ve harika bir şey, değil mi? Mutlaka başarılı olmanızı diliyorum.